İnternetten alışverişte büyük bir dolandırıcılık dönüyor. Çok kritik noktalar var. Onlara dikkat etmeyenin parası uçup gidiyor. Bir spor ayakkabı alacaksınız. Bir site buldunuz. Şahane ayakkabılar var. Fotoğraflar orijinal gibi. Cazip de bir indirim var. Sitenin ismi de şekli de çok havalı. Bakıyorsunuz iade de var. Ne olacak? En kötü iade ederim diyorsunuz. Bir ayakkabıyı satın alıyorsunuz. Ayakkabı bir geliyor ki sahte. İade etmek istiyorsunuz. Siteye ulaşıyorsunuz. İade almıyoruz. Sadece değişim yapabiliriz diyorlar. Nasıl olur? Sitede iade var yazıyor diyorsunuz. Yok diyorlar. Şimdi siteyi dava edeceksiniz. Uğraşacaksınız. Açıyorsunuz info bölümüne, işte şimdi bakıyorsunuz. Aslında alışverişi yapmadan önce oraya bakmalıydınız. Bir bakıyorsunuz ki ne şirket ünvanı var, ne adres var, ne telefon var, ne vergi numarası var. İşte bir siteden alışveriş yapmadan önce İlk bakmanız gereken yer o bilgi kısmı. Orada şirketin açık ismi, adresi, vergi numarası, telefon numarası var mı? Muhatap bulabilecek misiniz bir sıkıntınız olduğunda? Çünkü parayı verdikten sonra bir daha muhatap bulamıyorsunuz. Ayrıca onaylanmış gerçek müşteri yorumlarını bulup okumak gerekiyor. Hele sosyal medyadan alışveriş yapacaksanız aman dikkat, çok titiz bir araştırma yapmalısınız. Sahte linkler üzerinden insanları nasıl dolandırdıklarını önceki videomda anlatmıştım. İzlemediyseniz lütfen onu da izleyin.